Güzel bir hafta geçirmenizi dileyerek sizlere reflüden bahsetmek istiyorum. Yetişkinlerde sık olarak karşılaştığımız bir tablo reflü. Burada reflüden kastımız gastroözofageal reflü, mide reflüsü. Ancak bebeklerde de görülebilmekte. İlk bir yıl görülen reflüler, mide reflüsü fizyolojiktir. Yani bebeğin ağzına sütün gelmesi, emdikten sonra sütün gelmesi aslında fizyolojik bir tablo. Burada özel bir tedaviye gerek görülmemektedir. Yeter ki çocuğumuz sağlıklı bir şekilde büyüme ve gelişmesine devam etsin. Yeterli kilo alımı olan bir bebekte sadece emdikten sonra hemen yatırmayarak ya da yatağının başucunu birazcık yükselterek, yastık değil de yatağın baş, başucunu birazcık yükselterek, eğim vererek bunu önleyebiliriz. Ancak çok fazla kusmalar meydana geliyorsa, çocuğun büyüme gelişmesini geride bırakma söz konusuysa bu gibi durumlarda kıvam arttırıcı dediğimiz ürünler, yani besinin kıvamını arttırıcı ürünler kullanılabiliyor ya da çok ileri artık reflü hastalığının oluştuğu durumlarda ise mutlaka doktorumuzun önerisiyle bazı e, tedaviler verilebilmekte.